Merhaba arkadaşlar. Aman açık öğretim lisesi öğrencileri dikkat. Artık online sınava gerçekten az bir zaman kaldı. Öğrencilerin beklediği ve istediği online sınav gerçekleşecek ama dikkat edin, sınavlarınız iptal olmasın. Bu uyarıyı tekrar yapacağız açık öğretim lisesi için. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda da sorularınızı sorabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar, açık öğretim lisesinde nelere dikkat etmelisiniz ve ne yaparsanız online sınavınız iptal olur. Ee, bunu Milli Eğitim Bakanlığı resmi sitesinde ve sayfasında yayımladı. Bakın, bu çok önemli. Artık sınava gerçekten birkaç gün kaldı. Ve şunu belirtelim ki sınava girdiğinizde, örnek veriyorum, bir bilgisayardan sınava girdiniz ve bilgisayarda sadece ama sadece açık öğretim lisesine ait, e, sınav sekmesi açık kalacak. Yani, e, sınav açık kalacak. Sınavdan başka hiçbir şey açık kalmayacak. Peki hocam, ben sınavı açtım. Yanımda da bir tane pencere açtım. Peki ne olur? İlk başta uyarı gelir ve o uyarıya rağmen o pencere orada durmaya devam ederse sınavınız otomatikmen kapanır ve iptal olur. Yani sınav, online sınav olmaz. İptal olur ve sizin hakkınız yanar. O nedenle bu duruma çok dikkat edin. Peki sadece bu mu? Hayır. Yine telefonlarınızdan vesaire bir şeyler yapmaya çalışmayın. Çünkü burada yapılan yine bazı tehlikeler var. Ee, öğrencinin zaten en çok dikkat etmesi gereken bir şey başka bir sekme açmamak ve internet bağlantısını özellikle kontrol etmek. Eğer internet giderse vesaire bir şey olursa sınavınız iptal olur arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Yani hayatınızı bir internetle, e, maalesef bir senenizi boşa giderecek bir sınav olabilir. Yani bir internet sadece sizin bir senenizi boşa götürebilir. O nedenle bunlara çok dikkat ediniz. Kanalımıza aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Şimdiden başarılar diliyorum sınavda.